Bu bahsettiğim olayın, yani insanlık suçunun kanıtları ve önemli olaylar ve belgeleri bu akşam kamuoyuna sunuyor ve çok gizli kalmış bu olayla ilgili pek çok bilgiyi sizlere paylaşmak istiyorum. Çünkü benim uykularım kaçtı. O tarihten beri hep bu olayı anlatmak için bir çaba harcadım. Evet, burası Osmanlı başkenti İstanbul. Piri Reis'in çizdiği bir İstanbul haritası. Haliç, Boğaz, Marmara, tarihi İstanbul, Sur duvarları, Galata, Eyüp ve Asya tarafındaki Kadıköy, Üsküdar, tarihi İstanbul 500 sene önce Osmanlı'nın bir dünya devleti olduğu dönemin belgesi. Bir harita, İstanbul şehrinin planı ve Osmanlı'nın İstanbul'a hakim olduğu döneme ait Piri Reis'in bizzat çizdiği bir İstanbul haritası. İstanbul'dan savaş gemileri yola çıkıyor. Bu gemiler Marmara'dan, Ege'den Akdeniz'e açılıyorlar. Afrika'nın kuzeyine gidiyorlar. Kızıldeniz'e, Karadeniz'e, dünyanın pek çok yerine buradan gemiler gidiyor, askerler gidiyor. Osmanlı başkenti ve o dönemde Osmanlı başkentinden ayrılan gemilerin olduğu yerin haritasını çizmiş Piri Reis ve Osmanlı başkenti İstanbul. Osmanlı başkenti İstanbul 1453'ten hemen sonra bir dünya idare merkezi oldu. Fatih Sultan Mehmet, II. Bayezid, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman dönemi. İşte bu dönemde İstanbul camileriyle, medresesiyle, çeşmeleriyle, okullarıyla, saraylarıyla, evleriyle, pazarlarıyla bir dünya kentiydi ve İstanbul'un nüfusu kısa bir zamanda 500 bine, 600 bine doğru çıktı. Yani Bizans'tan aldığımız İstanbul sıkışmış, çok zorda kalan, kendini geliştiremeyen bir şehirdi. Ama İstanbul Osmanlı'nın elinde bir dünya kenti oldu. Dünyanın idare edildiği İstanbul'un o döneme ait elle çizilen bir resmini görüyorsunuz. Evet, tarihi İstanbul ve o günlerin görüntüsü. Ve Osmanlı'nın ulaştığı en geniş sınırlar 16. yüzyıl. Kanuni Sultan Süleyman'ın sonlarında Osmanlı doğuda Hazar Denizi'nden, kuzeyde Moskova yakınlarına kadar, batıda Viyana kapılarından ama güneyde Afrika'nın ortasına, yani Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır, güneydeki Habeşistan, Kızıldeniz sahilleri, daha aşağı iniyorsunuz, Sudan, Kenya sınırları Osmanlı'nın idaresi altında 20 milyon kilometre kare toprak ve 24 milyon nüfus. Farklı milletler ve inançlar. İşte Osmanlı'nın bir dünya devleti, süper güç olduğu döneme ait bir tarih haritayı görüyorsunuz. 16. yüzyıl. Osmanlı bu başarıyı nasıl yakalamıştı? Adaletiyle, hoşgörüsüyle ve iyi idaresiyle Osmanlı genişledi ve bir dünya devleti oldu. Aradan yüzyıllar geçti.
19. yüzyıl başları artık her şey değişti. Osmanlı kendi topraklarını koruyamıyor. Afrika, yani Kara Afrika, Avrupa'daki gelişen ülkelerin sömürge yapmak için saldırdığı, işgal ettiği, vahşice insanların emeğini sömürdüğü bir ülke, bir kıta halindedir. İngilizler sahildeki önemli kentleri elde ediyor. Fransızlar bir yandan Sahra bölgesini, Nijerya'yı, daha kuzeydeki Tunus'u Osmanlı'ya bağlı topraklara göz dikmiş. 1822-1880'lerin ortalarına gelinceye kadar Osmanlı Devleti Avrupalıların vahşice yağma yapmak için saldırdığı Afrika'da kendine özgü bir politika takip ederek Kızıldeniz'in sahillerinde Somali, Habeşistan, Sudan, Sudan'ın güneyi Angola ve oradaki diğer ülkeler, yani Kenya'nın kuzeyindeki Ekvator dairesine kadar olan yerde topraklarını genişletti. Bir yandan Mısır'daki valisi Mehmet Ali Paşa'ya emir veriyor. Onun kanalından güneye doğru iniyor ve güneydeki Sudan-Kenya sınırında Osmanlı orada bir vilayet kuruyor. Bu vilayetin adı Türkiye Vilayeti. Düşünebiliyor musunuz? Osmanlı 600 yıllık tarihinde Türkiye adıyla vilayet kuruyor hemen Kenya-Sudan sınırında. Evet, bir Afrika'da şu an görüyorsunuz. 19. yüzyıl başlarında Osmanlı'nın Mısır'la bağlantılı Sudan, daha güneydeki Uganda, Kenya'nın kuzeyi ve Ekvator dairesi olan topraklar Osmanlı'ya bağlı, yani Türklere bağlı ve burada bir Türkiye vilayeti var ve bu vilayete İstanbul'dan valiler gönderiliyor. Bir başka haritaya bakıyorsunuz. Bakın burada Mısır, ona bağlı Sudan, o sarı portakal rengi Osmanlı'nın Afrika içlerine uzanan toprakları, aşağıdaki Ekvator dairesi Victoria Gölü ve Kenya'nın bir kısmını içine alıyor. İşte bu topraklarda Türkiye vilayeti kuruldu ve bu vilayette Osmanlı bir politika takip etti. Osmanlı'nın politikası şuydu: Afrika'ya saldıran, emeği sömüren, insanları köle gibi yakalayıp Avrupa ve Amerika'ya taşıyan, yani bu kara kıtayı bir baştan bir başa yağmalayan ve istila eden, Hristiyan inancını getirmekle ölen Avrupalıların o vahşi uygulamasına karşı Osmanlı Afrika işlerinde bir, İslamiyet'i yaymak, iki, Osmanlı'yı sevdirmek, üç, ay yıldızlı Osmanlı Türk bayrağını efendim orada bulundurup Türkiye adıyla O topraklara giren insanlara kimlik belgesi vermek istiyor. Evet, böyle bir politika takip ediyor Osmanlı. İşte bu politika çerçevesinde bugünkü Amerika Başkanı Obama'nın dedesi Hüseyin Onyango İslamiyet'e geçti. Türkiye vilayetinin tesirinde kaldı orada. Türk kimliği aldı. İnanç ve kültürel açıdan Obama'nın dedesi Hüseyin Onyango bir Osmanlı Türkiye vilayetinin efendim kimlik verdiği, kültür verdiği, inanç değerleriyle Türk yaptığı bir insandır. Dolayısıyla Amerika Başkanı Obama da bu açıdan baktığımız zaman ataları Türk olan bir insandır. Bu Türk kavramı ırk açısından değil, inanç ve kültür bakımından böyle. Bugünkü Amerika Başkanı'nın adı Barack Büyük H nokta Obama diye yazar. O H Hüseyin demektir. Yani büyük dedesinin ismini bugün Amerika Başkanı koruyor. Dolayısıyla Amerika Başkanı'nın geçmişinde İslamiyet, Osmanlı'nın Türkiye vilayetinin izleri vardır ve o Osmanlı dönemindeki Türkiye vilayetinin efendim Türk kimliği veren bir dedenin torunudur. Bunu da söylemek gerekiyor. İşte karşımızda bir Afrika haritası ve Afrika içlerindeki Türkiye vilayetinin olduğu alan. Kızıldeniz sahillerinde Osmanlı limanı Suakin. Akdeniz'den Kızıldeniz'e ve oradan da sahildeki limanlara gelen gemiler efendim ticaret mallarını Afrika işlerine taşıyorlar, askeri malzemeyi taşıyorlar. Yani Somali, Habeşistan'ın deniz kıyısındaki önemli bir ticaret merkezi, askeri merkez Suakin bir Osmanlı limanıdır. Evet, bu tarihi fotoğraf bize o günleri anlatıyor. Tarihi bir Osmanlı limanının görüntüsü. 1800'lerin başları ve 1820 ve 30'lu yıllar. Mısır'da Mehmet Ali Paşa idaresi güçlendi. Mehmet Ali Paşa başlangıçta Osmanlı'ya işbirliği yaptı, sonra karşı geldi. Fransızlarla işbirliği yaptı, Osmanlı'ya kafa tuttu. Kafa tuttu ama Mehmet Ali Paşa Mısır'da yarı bağımsız olurken Osmanlı'yla ilişkilerini hiç kesmedi. Karşımızda Avrupalılarla görüşen Mısır hakimi Mehmet Ali Paşa'yı görüyorsunuz. O günlerin bir görüntüsü. Ve Afrika'nın kaderini belirleyen bir görüntü, elle çizilen bir resim. Böyle çıplak bedenlerinin efendim boğazlarına boyunduruk geçirilmiş, ellerine zincir bağlanmış erkekler, kadınlar ve çocuklar, binler, yüz binlerce insan ormanlarda yakalanıyor, hayvan sürüsü gibi sahil limanlarına getiriliyor ve oradan da gemilerle Avrupa'ya ve Amerika'ya taşınıyorlar. Köle ticareti. Bu kanlı ve kirli ticarette Osmanlı'nın ve Türklerin herhangi bir rolü yoktur. Tam tersi Osmanlı Afrika işlerinde bu köle ticareti önlemek için tedbirler almıştır. Bunu da söylemek gerekiyor. Evet, karşımızda Afrika'nın o günkü gerçeğini yansıtan bir görüntü. Ve hepimizi duygulandıran bir başka resim.
Afrika işlerinde, yani Kenya, Sudan yöresindeki Türkiye vilayetindeki Osmanlı idarecileri, vali ve oradaki yetkililer ay yıldızlı Osmanlı Türk bayrağı altında Afrikalı zencilere yardıma koşuyorlar. Bir tarihi belge. 1820'lerden 1890'lara gelinceye kadar 60-70 yıl Afrika'nın göbeğinde Ekvator dairesinde bir Türkiye vilayeti vardı ve orada ay yıldızlı Osmanlı Türk bayrağı. Bu vilayette çalışan vali ve yetkililer oradaki yerleri koruyorlardı. İşte bu fotoğraf bize o gerçeği hatırlatıyor. Afrika'nın göbeğinde Türk bayrağı. Ve bir başka gerçek. Değerli seyirciler, bizim resmi tarihimiz veya bilinen tarihimiz Türk-Amerikan savaşlarının olduğu hakkında en ufak bir bilgiyi yansıtmaz. Ne okul kitaplarında vardır böyle bilgi, ne başka bir kaynakta vardır. Şimdi karşımızdaki bu anıt Amerika'da. Bir Amerikan şehrinin merkezinde bir zafer anıtı. Ancak anıta dikkatle bakalım. Şimdi mermer kaidesiyle, en tepedeki kartal görüntüsüyle ve insan heykelleriyle bu anıt 1804 yılında yapıldı. Osmanlı'yı mağlup etme anıtı. Yani bir Amerikan-Türk savaşı sonrasında Amerika'ya dikilen bir anıttır. Bakın anıtın tepesinde kartal görüntüsü var. Kartal ayaklarıyla birinin kafasına basıyor. O biri Osmanlı askerleri, Türk askerleri kanatlarını açmış efendim, kendi gücünü gösteriyor. Anıtın üst kairesinin görüntüsü şu an izliyorsunuz. Ama bu şeye dikkatle bakın, hemen alt tarafında bir kadın. Kadının o kafasının olduğu yerdeki şerit gibi çizgiye dikkatle bakın. Orada Osmanlı askerlerinin kafaları var, yan yana konmuş. Yani Türk askerleri, Osmanlı askerlerinin kafalarının üzerine basan bir kartal ve alt tarafta güya barışı getiren bir Amerikan efendim özgürlük simgesi kadın ve anıtın orta yerinde böyle kafalar ezilen Osmanlı Türk askerleri. Bu anıt diyor ki 1804 yılında Amerikan savaş gemileri Akdeniz'e girdi. Trablus, yani o zamanki Osmanlı'ya bağlı Libya sahil kentlerine saldırdı ve Osmanlı'yı mağlup etti. Her ne kadar Trablusgarp'taki Osmanlı askerleri bir ara Amerikan donanmasına saldırıp birkaç gemiyi yakmış olsa da sonuçta Amerikan savaş gemileri efendim bomba atarak veyahut da manevralarla oradaki Osmanlı Türk askerleri mağlup ettiler. İşte bu Türk-Amerikan savaşlarını yansıtan olayın heykeli Amerika'da bulunuyor. Bakın bu heykel de işte onu anlatıyor. Şimdi demek oluyor ki 19. yüzyıl başlarında ve daha öncesinde Türk-Amerikan savaşları var. Bu savaşlar Atlas Okyanusu'nda, Cezayir'de, Libya'da devam ediyor ve bu savaş Osmanlı yıkılıncaya kadar hiç bitmedi. Yani tarihte Türk-Amerikan savaşları vardır. Evet, bakın işte hemen karşımıza ekrana geldi. Türk-Amerikan savaşlarının anıtı. Amerika'daki o bahsettiğim kentte. Altta 1804 yılında Tripoli diye adlandırılan Osmanlı'ya bağlı Trablus şehrine saldıran Amerikan komutanı ve askerlerinin Osmanlı Türk askerleri mağlup ettiği hakkında yazılar var ve anıtın da üzerinde bakın, dikkatle bakın, bıyıklarıyla, kafadaki giysileriyle, sakallarıyla Osmanlı askerleri var. Yani Türk-Amerikan savaşlarını yansıtan bir anıttır ve bu anıt şu an Amerika'da bulunuyor. Evet, o günlerin hatırasına. Ve bir tablo. Amerikan askerlerinin saldırı yaptığı Trablusgarp şehri liman açıklarında yakılan bir Amerikan gemisi. Diyorlar ki Osmanlı askerleri korsandı, barbardı. Biz onlara efendim müdahale ettik ve onları mağlup ettik. Onların iddiası bu, evet. Bir Amerikan gemisinin yakılması resmi şu an gördüğünüz. Ve bir başka görüntü. Afrika'nın kuzeyi. Cezayir, Tunus ve Libya'nın kaderi. Cezayir 1830'lu yıllarda Fransa'nın doğrudan işgaline uğradı. Tunus 1880'lerin başında işgale uğradı. Ama Afrika'nın kuzeyinde, Libya'da Amerikan saldırıları hiç durmadı. Kanlı çatışmalar oldu ve Libya 1911-12 yıllarında, yani İtalya müdahalesiyle binlerce insan öldü ve İtalya'yı kaybettik. Evet.